Sonra ve her anda yanımda istiyor.
Organiz, organizasyon olarak çok güzel yani çocuklar için eğlenceli olmuş. Yani bu e, koronavirüsün olduğu dönemde yani çocuklar için güzel bir eğlence oldu.
Gayet güzel, beğendik.
İstemem diyen sebebi koparılan çiçek. Ben yazdım kadere hüznüm. Hazır mıyız?
Kandırmaz mıydım aşkla seni?
Kendini canım yormasın boşa. Göz bebeğim, her bir yaşadıysan. Ablanız kurban olsun. Bülbülüm.
Çok güzel, çok eğleniyoruz.
Çok iyi, çok beğendik. Özellikle çam ağacını. Yani Hatay'a hem e, maddi manevi olarak katkı sağlayacaktır. Çok iyi olmuş, çok beğendik.
İyi yıllar herkese.
Memleketimize hayırlı olur. Ee, yani yeni yılda sağlık, mutluluk herkese.
İnşallah.
Göster bana.
Ya harika bir şey. Antakya için yani çok e, Antakya'yı geliştirecek, geliştirebilecek bir şey. Bunun devam etmesini istiyoruz biz Antakyalı olarak.
Ne söyleyeyim?
Tüm insanlığa öncelikle sağlık diliyorum ve Covid'in bitmesini diliyorum. Bu kadar.